Sayın Yücel Menekşe, buyurun.
Sayın Başkan, Gazi Meclisimizin çok değerli milletvekilleri. 2001 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinde yer alan Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu ile Türkiye İstatistik Kurumu bütçeleri üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve televizyon karşısında bizleri takip eden aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce vefatının 744. yıl dönümünde büyük mütefekkir, mutasavvıf, gönül ve aşk insanı Mevlana Celaleddin Rumi'yi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Pandemi sürecinde Covid-19 virüsüne yakalanarak hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, tedavisi devam edenlere Yüce Rabbimden acil şifalar diliyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kamu Gözetimi Kurumumuzdan bahsetmek istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığımıza bağlı olarak çalışan kurumumuzun temel görevi, işletmelerin finansal tablolarıyla paydaşlarına tam, doğru, gerçeğe ve ihtiyaca uygun, karşılanabilir finansal bilgi sunmasını sağlamaktır. Ayrıca kurumumuzun 2021 yılı bütçesi ticaretin düzenlenmesi, geliştirilmesi ve kolaylaştırılması hedefi doğrultusunda hazırlanmıştır. Kurumumuzun 2020 yılı gider bütçesi 49 milyon 709 bin lira olup 2021 yılı için teklif edilen bütçe ise 55 milyon 988 bin lira olup bu tutarın 44 milyon 850 bin lirası hazine yardımı ile kalanı ise kurumun öz gelirleriyle finanse edilmektedir. Kurumumuzun gerçekleştirdiği başlıca faaliyetler muhasebe standartları alanında, denetim standartları alanında, yetkilendirme ve eğitim alanında, gözetim ve inceleme alanında, doğru ve güvenilir finansal raporlama, tarafsız ve bağımsız denetim yapılması bakımından hayati önem arz etmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bütçesine görüştüğümüz bir diğer kurumumuz olan Türkiye İstatistik Kurumu'nun işlevlerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. TÜİK, ulusal ve uluslararası kullanıcıların ihtiyaç ve önceliklerini dikkate alarak kaliteli, güncel, güvenilir, tutarlı, tarafsız, uluslararası standartlara uygun istatistikleri üretmek, kullanıma sunmak ve resmi istatistik üretim sürecinde yer alan kurumlar arasında eşgüdümü sağlamak ile mükelleftir. Aynı zamanda resmi istatistik alanında ülkemizde güçlü ve sürdürülebilir bir istatistik sistemini kurma ve sürdürme vizyonu ile hareket etmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu, Dünya Bankası ve Birleşmiş Milletler gibi uluslararası kuruluşlar tarafından finanse edilen ve üçüncü ülkelere yönelik uygulanan program ve projelerde teknik danışmanlık sağlayarak istatistik alanında sahip olduğu bilgi ve deneyimi de ülkelere aktarmaktadır. Ayrıca Türkiye İstatistik Sistemi'nin genel durumu uluslararası bağımsız uzmanlar tarafından emsal tarama çalışmaları kapsamında değerlendirilmiş ve sonuç raporunda TÜİK'in Avrupa Birliği norm ve standartlarına yüksek düzeyde uyumlu olduğu tespit edilmiştir. Dünyada etkili olan pandeminin getirdiği tüm olumsuzluklara rağmen 2020 yılında ülkemizde olumlu gelişmeler yaşanmıştır. Ayasofya Camii'nin 86 yıl sonra ibadete açılması, Karadeniz'de bulduğumuz 405 milyar metreküp doğal gaz rezervi, TEİ tarafından geliştirilen yerli ve milli helikopter motoru, Doğu Akdeniz'deki haklarımızı korumak adına Libya ile deniz yetki alanları anlaşması, dost ve kardeş ülke Azerbaycan'ın 28 yıl sonra Karabağ'ı işgalden kurtarması. Sonuç olarak 2001 yılı bütçesi mali disiplini sürdürmek, ihracatı artırmak, kaynakları üretken alanlara yönlendirmek, yatırımlar ve istihdamı artırmak, tasarruf oranını yükseltmek, cari açığı azaltmak amaçlarıyla hazırlanmıştır. 2021 yılı bütçe teklifinin hazırlanmasında emeği geçen Hazine ve Maliye Bakanlığımıza, Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığımıza, Plan ve Bütçe Komisyonumuza teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii zamanımız kısa olduğu için kısa bir konuya değineceğim. Dün akşam biliyorsunuz medeniyetin beşiği denilen, özgürlükler, demokrasi havarisi kesilen Avrupa'nın göbeğinde ırkçılık ve ayrımcılık söz konusu olmuştur. Bugün PSV Eindhoven Başakşehir maçında Webo ile ilgili Kamerunlu bir ırkçılık propagandası yapılmıştır. Dolayısıyla biz Türk milleti olarak onurumuzu en iyi şekilde
Sözlerinizi tamamlayın lütfen. Bir de sehven Eindhoven dediniz. Onu da Paris Saint-Germain olarak.
Webo'ya yapılan haksız ırkçılık ve ayrımcılık konusunu başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Cumhurbaşkanımız, bakanlarımıza ve tüm siyasi erkimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Başakşehir yöneticilerine, antrenörüne, futbolcularına o iradeyi gösterdikleri için teşekkür ediyorum. Türk milleti Mehmet Akif Ersoy'un bir dizesinden kısa bir satırla değineceğim.
Yumuşak başlıyız ama uysal koyun değiliz. Türk milleti hakkını her alanda, Avrupa'da, Asya'da, bugün Myanmar'da, artı Diyarbakır annelerine sahip çıkmayla, bakın her zaman her platformda bu iradeyi ortaya koymak suretiyle hem kendi vatandaşına hem de Avrupa'da, Asya'da mazlum, mağduriyet yaşayan Müslüman tebaaya her zaman sahip çıkmayı bilmiştir. Bu konuda Cumhurbaşkanı'na tekrar teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin